Şimdi de Adana Seyhan'da endüstri ve sanayi sektöründe endüstriyel ekipman tedariği yapan Adatek Mühendislik firmasına konuk oluyoruz. Ve karşımızda da firmanın yönetim kurulu başkanı Volkan Yiğitalp bulunuyor. Volkan Bey, öncelikle hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Volkan Yiğitalp, 1985 Adana doğumluyum. 2007 yılında Çağ Üniversitesi'nde işletme bölümü bitirdikten sonra 2 yıl yurt dışında kalarak master'ımı tamamladım. 2010 yılında endüstriyel ekipmanlar tedariği sektörüne adım attım ve o yıllardan 2019 yılına kadar çeşitli firmaların satış pazarlama müdürlüğü, satış şefliği, satış temsilciliği pozisyonlarında çalıştım. 2019 Ocak itibariyle Adatek firmasını kurdum ve halihazırda devam etmekteyiz.
Volkan Bey, vermiş olduğunuz hizmetler hakkında izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Biz Adatek Mühendislik firması olarak endüstriyel pompa, vana ve eşanjör grupları, yedek parça temini ve süpervizörlük desteği vermekteyiz. Endüstriyel proses çözümleri, endüstriyel tesisatlarda sistem ve enerji verimliliği ve bunlarla ilgili her türlü teknik ve ticari sorular hakkında sektörde faaliyet gösteren firmalara hizmetler sunmaktayız.
Ürün çeşitliliğiniz hakkında bilgi verir misiniz?
Ürün çeşitliliğimiz pompa olarak santrifüj pompalar, dalgıç pompalar, kademeli pompalar, çamur pompalar, vakum ve kollu pompalar olarak başlıca pompa çeşitlerini barındırmakta. Vana çeşitlerimiz kısaca kelebek vanalar, küresel vanalar, bıçaklı vanalar, gate ve globe vanalar içermektedir. Bunların dışında yangın grupları, blowerlar, eşanjörler, filtreler, azot ve oksijen jeneratör kurulumları ve tedariğini firmalarımıza, müşterilerimize sunmaktayız.
Peki Volkan Bey, proje bazlı çalışmalar yapıyor musunuz?
Evet, Türkiye'nin birçok bölgesine ve yurt dışına hizmet veren firmamızda ayrıca özel imalat ürünler ve projeli çalışmalar da yapılmaktadır. Firmamız projeli ürünlerin siparişlerini alındığı ilk günden itibaren büyük bir özenle hazırlamaya başlayarak Akdeniz ile tüm Türkiye'ye zamanında ulaştırmaya ilke edinmiştir.
Sizi sektörde faaliyet gösteren diğer distribütör firmalardan ayıran özelliğiniz nedir?
Kurulduğu ilk günden bu yana başarılı çalışmalara imza atan firmamız her geçen gün kalitesini arttırarak büyümeye devam etmektedir. Eğitimli ve profesyonel çalışanlarımızla birlikte müşterimize kaliteli hizmet ve hizmet sonrası istemiş oldukları güvenilir ürünleri zamanında teslim etmek, aynı zamanda teslim ettikten sonra da yetkin servis ağımızla beraber hızlı ve güvenilir hizmet sağlamamız bizi farklı kılmaktadır.
Firma olarak geleceğe yönelik hedef ve projelerinizi öğrenebilir miyiz?
Hedefimiz enstrüman tedariği sağlayan firmalarda geldiğimiz bu zirve noktasında kalıcı olabilmektir. Projemiz ise bu sektörde proses tesisleri kurarak tedariğini sağladığımız ürünleri ülkemizde üretmektir. Bununla alakalı da gerekli Ar-Ge çalışmalarına firma olarak bünyemizde başlamış bulunmaktayız.
Peki son olarak sevgili izleyicilere ne demek istersiniz?
Öncelikle çalışanlarımızın güvenliğini sağlamakla birlikte müşteri memnuniyeti odaklı en iyi hizmeti verebilmek adına dünya ünlü firmalardan ithal ettiğimiz ürünlerle sektörde var olmaya devam ediyor olacağız. Ve bunun için de diyoruz ki biz sizinle birlikteyiz. Teşekkür ederim.